Hepinize merhaba yine kadarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta en iyi en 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 iyi Ben 10 modunu göstereceğim. Arkadaşlar şu Ben 10 haritası var ya bir tane marketlerde satılıyor arkadaşlar, hani Minecraft'ın marketinde ve paralı olan arkadaşlar. Ben size bunun beleş halini veriyorum ve böyle istediğiniz karakterlere dönüşebiliyorsunuz ve görevsiz arkadaşlar. Hiçbir görev yapmadan saate alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar 4 kola eğilip dönüştüm ve 4 kolun görünümü harika duruyor ya abi. Bakın şöyle bir özelliğimiz var. Eğildik. Bakın. Şimdi bakın yan duruyoruz artık. Zıpladığım zaman durun, olmadı. Neden olmadı? Eğiliyorum, eğiliyorum, eğiliyorum. Ve zıpladım. Güm. Abi çok güzel bir özellik. Ve diğer bir özelliğimiz arkadaşlar. Şimdi ben bunu kullandım. Bakın elimde böyle patlatma yolladım arkadaşlar. Bakın bu ne işe yarıyor derseniz. Gel buraya. Şu lamada deneyeyim arkadaşlar. Oha, onları nasıl uçurdu arkadaşlar. Bir daha yapacağım. Arkadaşlar bu ayırıyor. Ve yerden taş alabiliyoruz arkadaşlar böyle. Ve diğer elimizle de bunu atıyoruz arkadaşlar. Durun, bu hasar veriyor mu merak ettim. Şunu alalım abi yerden. Hop aldım ve abi hasar vermiyor ya. Çok kötü bir şey. Ama ben bu eğilme özelliğine bayıldım arkadaşlar bakın. Sesi dolması falan çok iyi arkadaşlar. Yani böyle yavaş yavaş dolma efekti falan geliyor arkadaşlar. O çok güzel. Ve arkadaşlar diğer karakterlerimize geçelim. Bakın böyle sağ tıklayarak değiştiriyorum arkadaşlar. Ve eğilip sağ tıkladığımda dönüşüyorum arkadaşlar böyle. Ve bu şimşek kız arkadaşlar. Şimşek kızın görünümü harika duruyor ya. Hepsinin görünümü harika. İlk özelliğimiz arkadaşlar bakalım şöyle şurada deneyelim. Böyle tornado yolluyoruz bakın abi. Hoppa. Çok güzel bir özellik ve diğer özelliğimiz de ışınlanma ve bir tane daha var arkadaşlar. Bu da ışınlanma, bu da yana sağa sola ışınlanma herhalde arkadaşlar bunlar. Yani kötü moblardan kaçmak için sağa sola ışınlanıyoruz. Ve en son özelliğimiz ise hızlanma arkadaşlar. Çok hızlı oluyoruz. Oy. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz oyuna bir tekstür pack geliyor. Yani bunu kullandığımızda, yani bu modu açtığınızda tekstür pack geliyor arkadaşlar. Ve bir sonraki karakterimize geçelim. Bir sonraki karakterimize hemen dönüşelim arkadaşlar. Ve bir sonraki karakterimiz Red. Ve görünümü harika duruyor abi ya. Ve böyle vurma animasyonu var arkadaşlar. Ama bunun özellikleri yok nedense bilmiyorum. Eğildiğimizde böyle gidiyoruz oha. Bakın şu an gitmiyorum ama böyle gözüküyor. Bu herhalde sessiz yürümek için böyle gidiyor. Böyle çok sessiz gidip düşmandan sonra oha diye atlayacağız. Bakın abi koştuğumuzda çok felaket duruyor.
Çok güzel yapmışlar abi. Zıpladığımızda da böyle duruyoruz. Çok güzel olmuş. Ve bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki karakterimize hemen şuradan bakalım. Neymiş? Bir sonraki karakterimize dönüştük ve bölgeç arkadaşlar. Bölgeçin görünümü çok tatlış duruyor. Çok güzel olmuş bu. Buna çok beğendim. Ve ilk özelliğimiz çoğalma. İkinci özelliğimiz çoğaldığımız yok etme. Üçüncü özelliğimiz, bir dakika, bunu herhalde çoğalt denemeliyim. Çoğaldım. Bu bilmiyorum arkadaşlar, neyse. Bunu da bilmiyorum. Bunlar bir işe yarıyor ama arkadaşlar bilmiyorum. Bir dakika. Dur bir mobda deneyeyim acaba arkadaşlar. Moblarla mı alakalı? Ben onu merak ettim. Gel buraya. Hiçbir şey olmuyor. Bu ne işime yarayacak? Bilmiyorum arkadaşlar ne işime yarıyor ama bir sonraki karakterimize geçelim ben hemen. Bir sonraki hemen neymiş bakalım şuradan abi. Çok güzel karakterler var. Ve Yıldırım Güllü abi, görünüm ne kadar iyi duruyor. Oha, koştuğuna bakın abi, çok tatlı yapmışlar. Büyük Baba Max'e benzemiş arkadaşlar bu, bakın. <laughs> Çok tantan olmuş arkadaşlar. Ve şöyle yuvarlak hale gelelim arkadaşlar, bakın. Oo, yuvarlak oldum ve normal gittiğimde böyle gidiyor ve hızlı gittiğimde ise böyle arkamdan duman çıkıyor arkadaşlar. Ve abi wow, böyle patlatma yaratabiliyorum arkadaşlar. Mesela geldim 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 geldim, hop bir dakika, hop bir dakika, hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu bir olduğum yerde yapacağım. Bir dakika. Oy. Duvarlar tırmanamıyor mu bu? Bir tane mob arayacağım arkadaşlar. Bunu olduğum yerde yapınca ne olacak? Yine aynı arkadaşlar. Ama arkadaşlar Ben 10'in bir sahnesi vardı biliyorsunuz. Suya atlıyordu böyle yıldırım güleyle, onu yapacağım arkadaşlar. Bu da arkadaşlar böyle ileriye atıp moblara vuruyor. En son özelliğimiz. Bakın abi, onu ileriye uçuruyor. Ve abi gidiyorum suya şimdi. Yıldırım gülle. Uy. Arkadaşlar bu sürekli böyle mi kalacak? Ben şimdi normal halime bineyim. Ve bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz neymiş? Şuradan hemen bakalım. Oy abi, insana zor ya. Aa, insana zor. Arkadaşlar ilk özelliğimizi hemen bir mobla deneyelim. Gel buraya. Ayağımızla yere vurup patlatma yaratıyoruz ve animasyon da şöyle arkadaşlar. Oy, 10 numara. Ve bir sonraki özelliğimiz de oha. Arkadaşlar hani filmde yapıyordu ya, ayağı çekicini yere vurup kuyruğunu, bakın şu kuyruğunu yere vurup ses dalgası oluyordu. Onu yapmışlar bakın.
Ne tarafa gitti la? Bir daha yapacağım arkadaşlar, bir dakika. Süresi var ha bunların da. Bakın gördünüz mü? O kuyruğundan yollayıp gitti. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar, hiç görünmüyor. Ve en son özelliğimiz ise <coughs> en son özelliğimiz böyle moblara vurma arkadaşlar. Ben ölüyorum hastalıktan arkadaşlar. Geçmiş olsun demek için bir like atıp bir abone olursanız sevinirim. Oy ölüyorum ya. Abi bu kuyruk çok güzel olmuş. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz Shocker'mış arkadaşlar. Bunun ismini bilmiyorum ve ilk özelliğimiz eliyle böyle bumerang yapıyor abi, bakın. Bir dakika, bunu nasıl göstereceğim? Bir süresi var arkadaşlar. Süresi dolsun hemen göstereyim size. Ve gündüz yapayım ben de hemen o sırada. Bakın abi. Geri gelmedi ama. Neyse. Ve diğer özelliğim ise böyle elleriyle patlatma yaratıyor. Yani elektrik patlaması. Ve diğer özelliği ise eliyle böyle yıldırım atıyor abi. Bir dakika, bunu mobda deneyeceğim arkadaşlar. Bunlar mobda çalışıyor bu arada. Allah Allah. Bakın abi, bu hasar verdi. Bu neymiş? Oha! Kalkan yaptım abi. Artık çıkamazsınız buradan aslanlarım benim. Hadi çıkın lan. Ama kısaymış arkadaşlar. Bunu öğrendik. Ve bakın şu özellik neymiş? Bu patlatma. Bu ne? Bu da bir şeyler yapıyor. Aa, bu herhalde mesela bazı şeylerin elektriği yok arkadaşlar. Bu elektrik veriyor bu özellik yani. Bu da çok güzel bir detay olmuş arkadaşlar. Yani ve en sonuncu karakterimizi diyecektim. Bilmiyorum en sonuncu karakterim arkadaşlar. Daha fazla karakteri var mı bilmiyorum. Ve ilk özelliğimizi deneyelim şöyle ve görünümü harika duruyor abi. Şöyle uy. Nereye gitti lan ateş topu? Bir dakika, tekrar atacağım. Uy, çok güzel. Ve ikinci özelliğimiz ise baktığım her yeri yakabiliyorum. 10 numara. Ve sonuncu özelliğimiz ise böyle uçabiliyorum abi. Ama bu herhalde tek seferlik bir şey. Yani tek seferlik derken arkadaşlar sürekli uçamıyorum. Böyle eliyle bir kere beni yukarı uçuruyor. Kullanamadım. Acaba suya girdiğimizde böyle sönüyor muyuz? Ya abi suya girdiğimizde keşke sönsek ya. Ben o detayları çok seviyorum arkadaşlar. Suya girdiğimizde böyle sönmeliyiz biz. Bakın böyle altımızdan ateş çıkıyor. Bu da çok güzel olmuş. Bu da attığımız yerler falan yakıyor işte arkadaşlar. Ve bir sonraki karakterimize geçelim.
Bir sonraki karakterimiz Elmas Kafaymış arkadaşlar. Elmas Kafa'nın görünümü harika abi. Bunların görünümünü kim yaptıysa çok iyi yapmış. Bu Minecraft'ın yapımcılar neden böyle şeyleri oyuna getirmiyorlar ya? Herkes daha çok oynar o zaman oyunu. Ama bilmiyorum ama abi çok güzel yapmışlar. Ve ilk özelliğimiz elimizden elmas atma. Böyle istediğimiz kişiye elmas atabiliyoruz abi. Bakın. Aa, yana gidiyor ama elmasların görünümü harika. Ve ikinci özelliğimiz de yerden elmas çıkartabiliyoruz ve çıkartma animasyonumuza bakın. Bir dakika. Oo, bir çok güzel çıkartıyoruz. Ve sonuncu özelliğimiz etrafımızdan elmas çıkartma abi, çok güzel olmuş. Ben bunu biraz uzaktan göstereyim abi, çok güzel bakın. Neyse, bir sonraki özelliğimize geçelim. Arkadaşlar Jet Ray son, bu hangi karakter bilmiyorum. Jet Ray, evet arkadaşlar, Jet Ray gözünden lazer atabiliyordu böyle bakın. Şu an lazer atıyor ama görünmüyor, bilmiyorum neden. Hemen şuradan bir mobda deneyelim arkadaşlar bunu. Aa, atıyor ama biz göremiyoruz arkadaşlar. Ve diğer özelliğimiz ise uçma arkadaşlar. Uçmamız böyle çalışıyor. Bir mobun üstüne binip uçuyoruz. Ama uçma çok güzel olmuş ya. Bakın yukarıya baktığımızda yavaş yavaş uçuyoruz ve kanat çırpma detayı var arkadaşlar. O da güzel olmuş. Ve biz yere inelim abi. <clears throat> Arkadaşlar bu arada böyle moblar tutabiliyoruz herhalde. Bir dakika. Bu uçtuğumuz zaman mı oluyor bilmiyorum. Geleyim şöyle. Bilmiyorum bu özellik ne işe yarıyor. Ve hemen bir sonraki karakterimize geçelim abi ya. Bakın abi Gex'e dönüştüm ve abi Vilgax'da karizma adam ya. Bakın çok hızlıyız. Yükseğe zıplayabiliyoruz. Ve görünümümüz harika. Ve gözümüzden lazer atabiliyoruz. Lazerlerimiz gözüküyor bu arada bakın. Bakın abi lazerlerimizin gitmesi falan çok güzel olmuş. Attığımız kişiyi yapıyoruz. Ve böyle patlatma yaratabiliyoruz diyecektim ki yaratamıyoruz nedense. Olmuyor bilmiyorum ama patlatma yaratabiliyoruz arkadaşlar. Bir de böyle vurma animasyonlarımız var. Çok güzel olmuş ya abi. Bakın şu kalamarlarımız falan sallanıyor. Çok güzel detaylar. Arkadaşlar video buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay amigolar.